Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar, yeni dev e-futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Kanalımıza abone olacaksınız. Samet Aydoğan kanalına abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişimiz arkadaşlar 30 Kasım tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise dediğim gibi kanalımıza abone olup videomuza like atıp ve yorumlar kısmına katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar fazla fazla hesaplarınızdan abone olursanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir taktikle Epic Top açılımı videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazartesi ve her pazartesi günü bildiğiniz üzere Konami oyuna Epic Top açılımı getiriyor. Bugün de arkadaşlar Lampard gibi, Beckham gibi efsane isimlerin yer olduğu bir top açılımı getirmiş arkadaşlar. Sizler bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz, hangi epikleri buldunuz lütfen yorumlar kısmına yazın. Bugün arkadaşlar Lampard için, Beckham için, Gilberto Silva için efsane ötesi bir taktik top açılımımızı gerçekleştireceğiz. Sizler de arkadaşlar dediğim gibi videomuza like atıp yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtirseniz bizlere çok büyük destek de vermiş olursunuz arkadaşlar. Bir de bildiğiniz üzere her akşam canlı yayınlarımız oluyor. Sizlerin efsane kadrolarınızı göstertiyorum. Güncel kadrolarınızı göstertiyorum. Canlı yayınlarımıza da katılarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar Konami tarafından bugün Beckham geldi. Beckham için taktikli bir şekilde top açılımlarımızı gerçekleştireceğiz. Günün ikinci videosu olarak da arkadaşlar Lampard'ın taktikli bir şekilde top açılımını gerçekleştireceğiz. Gerçi bu top açılımımızda Lampard'ı, Beckham'ı, Gilberto Silva'yı, bütün epikleri bulmak için taktikli bir şekilde top açılımlarımızı gerçekleştireceğiz ama ikinci videosunda güzel bir etkinlik olmasını bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar sizlerin de bilmiş olduğunuz taktikleriniz, kullanmış olduğunuz taktikleriniz, epik taktikleriniz varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Ben de elimden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şöyle ilk taktiğimizi denedik. Bakalım bu taktiğimizden hangi kralı bulacağız? Beckham'ı bulabileceğiz mi? Bulabileceğiz mi yoksa Lampard'ı mı bulacağız? Bekleyip göreceğiz diyorum derken abi şu volkanların patlaması Beckham'ı bulmak konusunda gayet iyi. 10 numaralı Manchester United'ın yıldız isimlerinden birisi olan, pardon 7 numaralı Manchester United'ın yıldız isimlerinden birisi olan Beckham'ı bulduk. <clears throat> 10 numara demişken Lionel Messi'ye gitti aklımız. Lionel Messi hakkında da taktikli bir şekilde top açılım videomuz geldi. 108 derecesine kadar yükselen Lionel Messi bu arada arkadaşlar. Onun da videosunu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızdan mevcut. Lionel Messi'yi bulanlar da var mı? Yorumlar kısmında belirtin. Bir de arkadaşlar sıfırdan hesap kurma videolarımız bayağıdır gelmiyor. Gerçi ilk serisini yaptık. Güzel bir izlenim kat etti o da. Sıfırdan hesap kurma videolarımız da gelecektir. PES Samet Aydoğan Instagram hesabımızdan bizlere lütfen ulaşın. Oradan da arkadaşlar güzel bir taktiklerimiz olacaktır. Instagram'dan DM kutusundan aklınıza takılan sorularınız, sorunlarınız varsa yazabilirsiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar dev çekilişimiz de devam ediyor. Çekilişimiz sona erdiğinde yeni bir dev çekilişimiz daha başlayacaktır. Pusuda kalın derim. Şöyle hızlı bir şekilde Gilberto Silva'ya girdik, çıktık, girdik, çıktık. Ondan sonra Lampard'a giriyoruz, çıkıyoruz, giriyoruz, çıkıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Beckham'a giriyoruz, çıkıyoruz, giriyoruz, çıkıyoruz. İkinci taktiğimizi de bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Ondan sonra ise arkadaşlar hemen geriye geliyoruz. Buradan arkadaşlar Konami'nin bizlere getirmiş olduğu oyuncuların listelerine giriyoruz. Kaç yıldız olduklarına bakıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar geriye geliyoruz. Beckham'a tekrardan giriyoruz. Çıkıyoruz. Beckham'a tekrardan giriyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Beckham'a tekrardan giriyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Çeviriyoruz bu arada Beckham'ın kartını. Sonra Lampard'a giriyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Tekrardan arkadaşlar Lampard'a girip çıkıyoruz. Şöyle arkadaşlar bir daha Lampard'a girip çıkıyoruz. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar 100 futbol paramızı giriyoruz ve ödüyoruz. Bakalım bu taktiğimizde işe yarayacak mı? Elimden geldiği kadarıyla bulabildiğim bütün taktikleri sizlere bulup arkadaşlar yayınlamaya çalışıyorum bu noktada. Sizler de kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 8 numaralı Lampard'ı da bulmuş olduk. Gayet güzel ilerliyoruz. Hemen şimdi bir diğer taktiğimize geçelim arkadaşlar. Lampard'a girdik çıktık. Beckham'a girdik. Biraz üstünde geziniyoruz Beckham'ın. Hem sohbet tarzında hem taktikli bir şekilde top açılımı tarzında ilerliyoruz arkadaşlar. Beckham'ın üstündeki derecelerine bakıyoruz. Overall'larına bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar Boss var. Boss'ta da iki tane bildiğiniz üzere yeni oyuncularda artık iki boss seçeneği var. Güzel. Bu arada arkadaşlar 109'luk 108'lik Cristiano Ronaldo da gelebilir diyorlar. Onun hakkında da detaylı bir bilgilendirme videosu gelecektir. Pusuda kalın derim. Gilberto Silva'ya da 2 defa girdik. 3 defa girdik.
Ondan sonra arkadaşlar direktmen 100 futbol paramızı öde dedik. Bakalım derken bir epik daha bulduk. Gördüğünüz üzere arkadaşlar taktiklerimiz %100 kanıtlıdır. Elimizden geldiği kadarıyla size de yardımcı olabilirsek ne mutlu bize. 7 numaralı Beckham'da bulmuş olduk bu şekilde taktiklerimizden. Hemen hızlı bir şekilde bir diğer taktiğimize de geçelim o zaman. %100 kanıtlıdır arkadaşlar. Taktiklerimizi sizler de bu şekilde hızlı bir şekilde deneyerek David Beckham bulmakta en azından overall'ınızı yükseltebilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde bir diğer taktiğimize girdik. Beckham'ın arkadaşlar derecelerine girdik. Bosslarına girdik. Hemen şöyle arkadaşlar Lampard'a tıkladık. Lampard'ın üstünde biraz geziniyoruz. <clears throat> Aşağı doğru iniyoruz. Gilberto Silva'ya tıklıyoruz. Bunun üzerinde birazcık geziniyoruz arkadaşlar. Boss'una tıklıyoruz. E-futbol boss'una. Ondan sonra arkadaşlar Gilberto Silva'ya girdik çıktık. Girdik çıktık. Girdik çıktık. Ondan sonra arkadaşlar Lampard'a girdik çıktık. Girdik çıktık. Girdik çıktık. Ondan sonra Beckham'a girdik çıktık. Girdik çıktık. Girdik çıktık. Sonra arkadaşlar overall'larını en başa alıyoruz. Overall en yüksek oyuncular dereceleri kısmından en başa alıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bir diğer oyuncumuza girdik çıktık. Girdik çıktık. Sonra bir diğer normal standart oyuncumuza girdik. 2 defa 3 defa çıktık. Sizler de videomuzu lütfen atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Çünkü en ufak noktasını bile kaçırtırsanız taktiklerimiz işe yaramayabilir bu noktada. Bunu da belirteyim. Lampard'a da girdik çıktık. Hemen hızlı bir şekilde yüze futbol paramızı ödedik arkadaşlar. Şöyle bir iptal yaptık, iki iptal yaptık. Şöyle üçüncü de arkadaşlar ödedik. Ama şunu belirteyim arkadaşlar, en azından birinci taktiğimizi denediğiniz olmadı, ikinci taktiğimizi denediğiniz olmadı mesela. Üçüncü taktiğimizi deneyip arkadaşlar epik bulabilme şansınızı bu şekilde yükseltebilirsiniz. Normal top açılımı yapacağınız arkadaşlar en azından derecenizi yükseltip bu şekilde top açılımı yapabilirsiniz. Bunu da bilgilendirmesini yapmak istedim. <clears throat> Şu şekilde de Beckham'ı da bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadardı. Taktik bir şekilde epik top açılımımızda. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.